Bitlo YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Render Network, Render Token'dan bahsedeceğim. Videoya geçelim. Render almak lafı özellikle 3D tasarımcılar için merhaba demek kadar doğaldır. Bir 3D tasarım yaptığınızda bilgisayarınızın grafik işlemci birimi, kısaca küresel fotoğraf birliği o tasarımı işlemek için epey uğraşır. Bu süreç bir 3D modeli dokusu, detayları varsa animasyonu ve diğer tüm unsurlarıyla gerçek bir görsele dönüştürme sürecidir. Buna render alma ya da rendering denir. Eğer yüksek küresel fotoğraf birliği gücüne sahip değilseniz render alma sürecine son derece uzun sürebilir. Gücünüz çok düşükse bu işlemi hiç başaramayabilirsiniz bile. Çünkü bu işlem oldukça karmaşık, algoritmik hesaplar gerektiriyor. Neyse ki blok zincir teknolojisinin avantajları bu noktada da devreye giriyor. Render Network ve ona güç veren Render Token ya da kısaca RNDR hem tasarımcılar hem de kullanmadığı küresel fotoğraf birliği gücünden para kazanmak isteyenler için önemli olanaklar sunuyor. Şimdi gelin bu yenilikçi projeye yakından bakalım arkadaşlar. Öncelikle Render Network nedir? Günümüzde medya prodüksiyonlarında 3D animasyonların kullanılması çok yaygınlaştı. Etkinlik ve reklam gibi sektörlerde de 3D tasarımlar artık olmazsa olmaz. Bu durum küresel fotoğraf birliği ihtiyacı doğuruyor ancak yüksek gücü elde etmek çok iyi ekran kartlarına ve diğer donanımlara sahip olmayı gerektiriyor. Bu da yüksek maliyet anlamına geliyor. Render Network bu sorunu çözmeyi amaçlayan blok zincir tabanlı merkeziyetsiz bir paylaşım platformu olarak dikkat çekiyor. Render Network küresel fotoğraf birliği gücüne ihtiyaç duyanlarla fazla gücünü kiralayarak gelir elde etmek isteyenleri bir araya getiriyor aslında. Render Network platformu atıl küresel fotoğraf birliği kullanıma sokarak kaynakların daha verimli kullanılmasını sağlarken içerik oluşturucuların projeleri için uygun maliyetli kaynaklarına erişmesine olanak tanıyor. Bu platformu bir tür merkeziyetsiz küresel fotoğraf birliği pazar yeri olarak düşünmek mümkün. Peki Render Network nasıl çalışıyor? Bu konuya gelelim. Temelde Ethereum üzerinde yaratılmış bu platformun iki önemli paydaşı var. Bunlar neler? İçerik üreticiler ve küresel fotoğraf birliği sağlayıcılar. İçerik üreticiler rendering işlerini platforma gönderiyor. Platformun dinamik fiyatlandırma mekanizması, talep edilen işin karmaşıklığı, tabii küresel fotoğraf birliği ihtiyacı ve aciliyeti gibi değişkenleri dikkate alarak içerik üreticilere en iyi fiyatları sunuyor. Daha sonra oluşan iş yükü ağı artık küresel fotoğraf birliği sağlayıcılar arasındaki paylaştırılıyor. Render Network'te işleri en uygunu sağlayıcılar arasında dağıtmak için son derece gelişmiş bir eşleştirme algoritması kullanıyor.
İşte tüm bu sistem içerik üreticilerinin sahip olmadıkları bir küresel fotoğraf birliği gücüne erişebilmelerine olanak sağlıyor. Tabii aklınıza şu soru gelebilir. Bir kişi neden küresel fotoğraf birliğini, yani grafik işleme gücünü bu ağa versin ki? Bu sorunun cevabı da Render Token'da saklı. Peki Render Token nedir? Render Token ya da kısaca RNDR, Render Network'ün ERC20 standartlarında oluşturulmuş yerel kripto para birimidir. Bu token içerik oluşturucular rendering işleri için RNDR ile ödeme yapıyor. Böylece farklı hız, güvenlik ve fiyat seviyelerine sahip çeşitli sağlayıcılara erişebiliyor. RNDR aynı zamanda ağın yönetişim tokenıdır. RNDR sahipleri platformun geleceğine dair alınacak kararlarda oy hakkı elde eder. Bu arada maksimum RNDR arzı ise 536.870.912 token'dır. Peki RNDR token'ı nereden alabiliyoruz? Nereden ve nasıl? RNDR alıp satmak tüm kripto para birimlerinde olduğu gibi oldukça basit ve pratik. Güvenilir kripto para borsaları üzerinden itibari paralar ya da başka kripto para birimleri karşılığında RNDR alıp satabilirsiniz. Türkiye'de Türk lirası ile RNDR alıp satmak da oldukça kolay. Türkiye'nin köklü kripto para borsalarından Bitlo'da RNDR Türk lirası paritesinde işlem yapabilirsiniz. Bitlo yüksek güvenlik önlemlerine ve sade arayüzüyle kullanım kolaylığına sahiptir. Ancak kripto para piyasasının da son derece volatil ve dalgalı olabildiğini aklınızdan çıkarmayın arkadaşlar. Bu yüzden yatırım yapmadan önce grafik incelemek, ilgili kripto para birimini iyice analiz etmek önemli. Bitlo'da dilediğiniz indikatör ve osilatörü kullanarak kolaylıkla RNDR teknik analizi yapabiliyorsunuz. Bitlo'ya üye girişi yaptıktan sonra RNDR merkezinde gelişmiş alsat bölümüne girerek buradan fiyat grafiği üzerine istediğiniz gösterge ekleyebiliyorsunuz. En çok kullanılan göstergeler RSI, MACD, Stokastik, Bollinger Bandları ve hareketli ortalamalardır. Göstergeler hakkında daha fazla bilgi için Bitlo Akademi'yi ziyaret etmenizi öneriyorum. Özellikle medya ve pazarlama dünyasında 3D tasarımlar artık çok büyük öneme sahip. Render Network bir yandan 3D içerik oluşturucular için uygun fiyata küresel fotoğraf birliği gücü sağlarken öte yandan artık gelir elde etmeyi olanaklı kılıyor. Render Network bu açıdan önemli bir ihtiyaca cevap veriyor. Bu da Render token'ı gelecek vadeden kripto paralar arasında almamız için yeterli bir sebep bence. Evet arkadaşlar, videomuzu verimli bulduysanız beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Takipte kalın, hoşça kalın.